Evet, 14.
14. bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Eci var. Diğer kuzenim.
Yine
Evet, Eci diyeceğim sana.
Neden?
Bilmiyorum. Şimdi buradan o mağara denen iğrenç yerden çıktık. Ben etrafı kolaçan edip bir kurt avına çıkıyorum. Çünkü yeter artık. Yani amacımız buydu. Bir türlü beceremedik değil mi Caner? Caner de herhalde eve gidiyordur diye umuyorum. Değil mi Caner? Evde misin şu an?
Gidiyor.
Eve gidiyor. Galiba ben de eve gidiyorum. Yok, ben başka yere gidiyorum. Ben ne bileyim, etrafa bakıyoruz işte, ne var ne yok.
Bence eve gittim.
Belki yok, boş ver evi. Vallahi sıkıldım, hep evdeyim zaten. Oha. Hayır, bana vurma. Bana vurma. Tamam, balık varmış bende. Caner konuş da hiçbir şey demiyorum. Bir şeyler.
Ya Bekir abi bir dur da şu an psikolojim sikildi ya.
Niye? Ana, ben nereye geldim? Köye geldim. Köy var.
Başka bir köy mü?
Herhalde öyle ya da
Koordinat ver.
909 filan.
Aha, evi buldum ben.
Eve mi buldun? Ha.
Kaçtaydı?
660.
Ben yanlış bilmiş.
Ya doğru dedin, 628 işte.
932
600 tam 628.
değil mi?
Hı hı.
O çocuğun şey,
Kapıya geldim mi 625 oluyor işte.
ben bir yere buldum Caner.
Evet ben.
Köy filan buldum gerçekten.
Tamam, şimdi bana koordinat vereceksin.
Gel yanıma. Eşyalarını mı koydun, ne yaptın?
Hayır, öyle yapacağım. Ve artık bir set yapma vakti.
Yap yap, bana da yapsana.
Ya nereye koydun oğlum sen demirleri?
Ha, köy değilmiş. Burası o yağmaladığımız yer.
Bekir abi demirler yok.
Büyücü evi.
Git, orada var eritilmiş.
Büyücü evine baksana, bir
Duvara
Nerede
şeyler olur.
yapıştırılmış sandıklarda.
nerede nerede? Yok.
En köşe. Nasıl yok? Ana, nereye gittiler? O zaman kullanıldılar galiba.
Allah'ım sabır, Allah'ım. Allah'ım sabır ver.
Orada da yoksa, ama ben gerçekten onu boş harcadığımı hatırlamıyorum yani. Aa, yağmacılar geri dönmüş, nasıl oluyorsa.
Dönerler oğlum.
Ben çok uzaklara gidiyorum ha Caner, ona göre. Bu ne la? Ha. Caner ben gidiyorum ha, binlere geldim.
Ya Bekir abi yok burada bir şey.
Söyleyeyim sana. Tamam, boş ver gel. Nasıl yok ya? O demirleri çünkü...
<laughs> Bayağı vuruyordu sana. Ha tamam.
Şaka mı bu?
Buradan da maç.
Maç oynuyorlar lan.
Ha.
Aycan acını düşürüyor da burada.
Aycan kral kral.
Sen ne mi tutuyorsun?
Aycan'ı tutuyorum ben çünkü Fenerbahçe'de.
Allah'ım ya.
Hay Allah.
Caner'in birini sevmesi için başka bir sebebe ihtiyaç.
Aydan Trabzonspor, sen Aydan tutuyor musun?
Ne alaka lan hiç.
Hı?
Kurt bulabilir miyiz sence?
Bence buluruz ya. Niye kurt gerekiyor ki?
Eyvah. Caner. Ne? O mu oynasın? Niye? E bitsin sonra 7 dakika kaldı.
Tam bir dahaki bölümü ona salıyorum.
Kime?
Hem değişiklik olur.
Niye oğlum? Bir dahaki bölüm oynamayız işte. Ara veririz.
Ha tamam o zaman.
Neyi?
İlla peş peşe oynayacağız diye bir şey. Ben bayağı bir yerlere geldim gençler.
Öyle.
Kurt hiç yok ne yazık ki, değil mi Ecmel?
Hı.
Yalnız bize yemek lazım biliyorsun değil mi? Yoksa açlıktan öleceğiz burada. Kurt çıkar mı önümüze Ecmel? Eyvah Ecmel dedim ama neyse boşver. Arkadaşlar Ece diyeyim o zaman.
Ece diyecektim.
Kurt ormanı burası bildiğin ama hiç kurt yok. Yani şu, evet onları alacağım.
Şu bambulara pasta yaparsın. Yumurta bulursan.
Oo, bu ne?
Onlar değme sakın, ölüyorsun.
Ne ki bu?
Onlar diken.
Tatlı meyve diyor.
Yeme. Ya, işte yeniliyor ama şey oluyor. Bir de onu.
Oğlum tatlı meyve diye bir şey varmış. Direkt yiyince can artıyor.
4 tane değil mi? 4.
Ana. Yalnız ben kurtların olduğu bir yerdeyim sanki ama hiç kurtu yok.
O zaman nasıl kurtların olduğu bir yer oluyor?
Tavuk var.
Ne?
O zaman nasıl kurtların olduğu bir yer oluyor?
Ya oraya çok benziyor ama işte.
Bence de eve git.
Biz nereye geldik Ece?
Hı?
Bilmiyor musun? Bir türlü kurt bulamadık. Bir kurt bulamadık ya. Gerçi kurt mu bulmaya çıktık? Çok güzel bir yerdeyim. Öyle yapma Ecmel. Çok güzel bir yerdeyim Ecmel.
Hı hı.
Evet Caner sen ne yapıyorsun bilmiyorum. Videoda mısın?
Maden değil.
Yo ev.
Ama şey evin orada.
Ha bizim ev. Ha o öyle takıl da.
Orada hemen yolu tutuyor.
Aynen.
Bence bir eve gitmelisin.
Oğlum ne evi? Ev artık çok uzakta kaldı. Ben neredeyim?
Yavaş yavaş git de.
Burası bayağı hoşuma gitti lan burası. Bize kurt lazım. Belki akşamleyin kurtlar çıkıyordur. Çok mantıklı değil mi?
Ay kurt.
Oh, kurt buldum.
Koordinat ver.
Aa, çok mutluyum. Aman Allah'ım.
Bekir abi.
1383.
Ha buradan sana bir dalarım Bekir abi.
Yemin ederim çok mutluyum.
Ha buradan sana bir dalarım.
Oğlum tam laf üstüme geldi.
Oğlum o nasıl bir tepki o?
Oğlum tam önümüzde şu an. Baksana şuna.
Oha.
Öldürme bence.
Korktum ya salak.
Dur hemen benim olmalı. Sence bizim kurt olur mu?
Öyle bir şey etti ki. Çıldıracağım.
Şimdi o seni mi takip edecek?
Hayır.
O zaman niye evcilleştirdin?
Kemik getiriyorum, bekle, neredesin?
Kemik bu. Tüm kemiklerini getir. Bize kemik lazım. Olamaz. Aa, meyve var, meyve. Oh Allah'ım.
Başka kurt var mı?
Bilmiyorum ama demek ki akşam çıkıyorlarmış gerçekten.
Harbi öyle bir şey mi okudun?
Evet. Ay, ay kafamdan uydurdum ve bir anda kurt çıktı önüme.
Okudum.
Değil mi? Harikaydı.
Dur dur, kemik al.
Şimdi bu kurt bizim kurt Osman. Aa, inanmıyorum kurt değil.
Kemik yok.
Kemik var orada. Diğer sandıkta, büyük sandıklarda.
Yok.
Nasıl yok lan? O zaman ben mi aldım yanıma?
Ben mi göremiyorum?
Yok herhalde.
Kurtu kaybettin şu anda.
Kurt orada, merak etme de.
Dur belki şu kemiklerden.
Oğlum bize şey lazım, yemek lazım. Ah, yemek varmış.
Ya bu ne? Sandıklara.
Ivır zıvırlar kemiği almıştım çünkü şimdi hatırladım.
Kemik yok. Nerede kemik?
Öldüğümde gitti işte de mağarada.
Neyse şey.
Kurt nereye gitti lan?
Kurtu bul, kurtu bul.
Bak dedim ben sana.
Kurtu kaybettim.
İskelet öldüreceğim ben ama iskelet var burada.
Küçük mağara vardı, oradaydı.
Aynen sen iskelet öldü de kurt nereye gitti?
Şurada bir yerlerde bir tane mağara
Mağaranın ağzında. Eyvah. Aha iskelet burada.
mağaranın içinde.
Olamaz.
Zaten evin yanında oldum.
Oha. Oha. Bunu öldürebilir miyim?
Evin yanında oldum burada.
Elmas.
SS al, koordinatları SS al.
Oh. Oh. Eyvah hala geliyorlar.
Koordinatları SS al.
Aa, SS alacak halde değilim gibi ama.
Tamam. X'i ezberle, X'i.
Ekran görüntüsü. Tamam aldım.
Aldın mı? Tamam.
Kurt nerede? Kurt orada. Tamam kurtu gördüm. Aa, yemeğimiz var. Kemik verme.
Suya düştü.
Kemik.
Suda dursun daha iyi. Of, kurtu evcilleştirmem lazım.
Bir dakika. Aa, benim mızrak falan da hep gitti değil mi?
Mesela biraz düz.
Ya sen şey yap. Allah'ım şu an çok yani ne bileyim çok tuhaf hissediyorum.
Hep yıktım ya.
Ya 1386
Koordinatları söyle belki daha düşünürüm. Bin.
eksi 1372
1370.
Çok gitmişsin be.
1794. Hayır hayır ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Belki evin yakınında çıkar lan kurt.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Belki evin yakınında çıkar.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Oğlum öleceğim. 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 Olamaz. Yemek lazım bana. Acilen yemek lazım. Eyvah.
Simetrik kitlerini düşürmüşsün.
Eyvah. Çok kötü bir bölüm şey yani sona erdireceğim. Devam etmemiz lazım. Canım da çok az.
Acun Bey yargıda.
Sen şeyde buldun değil mi? Şu şeylerin yanında.
Ormanların orada direkt çıkıyor.
O ha hani şeyde hani bizim savaştığımız
Hayır, çok uzak bir yerde ya.
tamam da orada.
Lan bana şey lazım ya, bulamıyorum. Arkadaşlar son 10 saniye kalmış. Sonraki bölümde heyecanlı bir şekilde devam edeceğine inanıyorum. Kaçıncı bölümdü bu? 14 mü? 15. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.